Herkese merhabalar. Sunumlu Tarifler kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli, kıyır kıyır ağızda eriyen, sıvı yağ ile yapabileceğiniz, içerisinde margarin, tereyağı olmayan muhteşem bir kurabiye tarifiyle geldim. Buyurun kurabiyenin yapımına geçelim. İlk olarak karıştırma kabının içerisine 2 tane yumurta ekliyorum ve ardından bir çırpıcı yardımıyla pürüzsüz bir kıvamda olacak şekilde ilk olarak yumurtamı çırpmakla başlıyorum. Ardından 1 su bardağı toz şekeri azar azar ekleyerek diğer elimi de çırpıcıyı hiçbir şekilde bırakmadan daimi bir şekilde çırpıyorum. Toz şekeri tamamen ekledikten sonra biraz koyulaşıyor. Biraz daha çırptıktan sonra 1 su bardağı sıvı yağ ekleyelim ve tekrar çırpalım. Sıvı yağ ekleyince hemen kıvamı yumuşuyor ve ardından 1 su bardağı nişasta ekliyorum. Mısır nişastası, buğday nişastası fark etmez. 1 çay kaşığı karbonat. Karbonat aktif hale gelmesi için ve kurabiyenin içerisinde kokmaması için 2-3 damla kadar limon ekledim ve ardından karbonatı içerisine ekliyorum. Un ekliyoruz. 2,5 su bardağı un ekledim. Ardından 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu ve son olarak ise 1 çay bardağı iri kıyılmış ceviz ekliyorum. Eğer ki isterseniz bu esnada doğranmış kuru yemişlerde, kuru üzüm olur, kuru kayısı olur, istediğiniz kuru yemişleri doğrayarak da içerisine ilave edebilirsiniz. Ben sadece ceviz eklemeyi tercih ettim. Daha sonra ilk olarak spatulamla karıştırıyorum. Daha sonra elimle yoğurarak hamuru toparlayacağım. Kurabiye hamurumuz hafif ele yapışan bir hamur olacak. Sevgili dostlarım, sizlerle ilk kez bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı ve yandaki bildirim zilini de açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Görmüş olduğunuz üzere ben hamuru toparladım. Biraz önce değindiğim gibi hamurumuz mutlaka hafif ele yapışabilen bir hamur olacak. O yüzden bir elinizi yağlayın, bir elinize de kaşıkla alarak kurabiye hamurunu yuvarlayıp böyle köfte şekline verir gibi, yuvarlak köfte şekline verir gibi böyle elinizde inceltin. Daha sonra Hindistan cevizini bulayın arkadaşlar. Sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, beni nerelerden izlediğinizi, hangi ülke, il, ilçe, hangi şehirlerden izlediğinizi yorumlara yazarsanız ben de nerelerden izlediğinizi görmüş olurum. Ben size Antalya'dan bu muhteşem kurabiye tarifini hazırlayarak sizlere sundum. Umarım sizlere de yararlı, faydalı bir tarif olmuştur. Beğendiğiniz takdirde yorumlarınızı aşağıda bekliyor olacağım.
Gördüğünüz üzere tüm kurabiye hamurlarının hepsini şekillendirip tepsiye dizdim. Kurabiye hamurlarım tam tamına bu tepsinin içerisine denk geldi arkadaşlar. Standart fırın tepsisinin içerisinde 20 adet kurabiye hamuru denk geldi. Şimdi pişirmek için fırına gönderiyorum. Önceden ısınmış fırında 180 derece alt üst ayarda 30 dakikada pişer. Ama mutlaka kontrollü bir şekilde pişirin arkadaşlar. Fırından fırına pişirme süresi mutlaka farklılık gösteriyor. Çünkü benim başıma hep geliyor. O yüzden ben fırının başında ara ara gider gelir kontrol ederim.
Gördüğünüz üzere kurabiyelerim pişti.
Ben de bir yandan videomu sonlandırmak üzereyim. Şöyle ikiye bölerek de dokusunu göstermek istiyorum. Kıyır kıyır arkadaşlar. Deneyeceklere afiyet olsun. Sonraki tariflerde görüşmek ümidiyle.